on dokuz Mart iki bin yirmi bir Zaman sıfır altı on Cemal mevkimiz Çeşme Alper Çizgi, Çizgenekat Devlet Hastanesi. Görüntülerde kayıt altına alınan ismi A-, A-, Ahmet.
Ahmet, Ahmet Adem.
Ahmet Adem'in bileğinde kelepçe oldu. Görüntülerde kayıt altına alınmıştır.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Yunan askerlerinin göçmenlere uyguladığı zulmü sosyal medya hesabından paylaştığı görüntülerle duyurdu. Sakız Adası'nda yakalanan yedi göçmen darp edilerek eşyaları alındı, elleri plastik kelepçeyle bağlanan göçmenler can yeleği ve bot olmadan ölmeleri için Ege Denizi'ne atıldı.
Gittik, Yunanistan'a gittik, Kios. Kios iki gün kalmış. Sonra telefonları, paraları hepsi aldılar. Duvarları yedi kişinin e, tekne aldığını military, ceş, asker. Attılar, ayakları attılar. E, elinde ne kelepçe var. Kelepçeleri şey e, sonra şimdi üç kişiniz, dört kişi nerede bilmiyorum.
Göçmenlerin imdadına Türk sahil güvenlik ekipleri yetişti. Kurtarılan üç kişi İzmir'in Çeşme ilçesine getirilerek hastanede tedavi altına alındı. Göçmenlerin bileğinde plastik kelepçe olduğu görüldü.
A-, A-, Ahmet. Ahmet Adem'in bileğinde kelepçe oldu. Görüntülerde kayıt altına alınmıştır.
İçişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada göçmenlerden üçünün hayatını kaybettiği, üçünün kurtarıldığı, biri içinse arama çalışmalarının devam ettiği bildirildi.